Milyonlarca vatandaşı ilgilendiren sosyal konut projesinin duyurulmasıyla birlikte dolandırıcılar da harekete geçti. TOKİ ve e-Devlet sitelerini taklit eden sahte sayfalar üzerinden dolandırıcılık girişimlerine karşı TOKİ uyarıda bulundu. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı TOKİ, vatandaşları özellikle arama motorlarında ön sıralara yerleşen sahte sitelere karşı uyarıyor. Dolandırıcılar bu sahte siteler aracılığıyla başvurularda teminat veya sigorta adı altında şahıs I B A N'larına yüksek meblağlarda para transferi yapılmasını talep ediyor. Bu yöntem siber güvenlikte oltalama olarak adlandırılıyor. Eğer böyle bir saldırıya maruz kaldığınızı düşünüyorsanız ilgili hesaplarınızın parolalarını derhal güncelleyin. Suç teşkil eden durumları ekran görüntüsü ve belgelerle birlikte adli makamlara veya CİMER'e bildirin. Şüpheli bağlantıları USOM internet sitesi üzerinden ihbar edebilirsiniz. Resmi başvurularınızı yalnızca TOKİ'nin resmi internet sitesinden ve e-Devlet kapısı üzerinden yapın. Sahte sitelere kesinlikle itibar etmeyin.